Antalya Phasalis Antik Kenti. Karavanımızı şuraya koyduk. Arkamıza da yine Halil abi motokaravanıyla, semi entegre karavanıyla geldi. Antalyalı kendisi. Daha doğrusu İstanbullu. Antalya'ya da ikamet ediyor. Bize eşlik etti sağ olsun. 2 günden beri bizimle ilgilendi. Bizi Phasalis Antik Kenti'ne getirdi. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir koy var. Bunun haricinde arka tarafında bir koy daha var. Yine şu ağaçların arka tarafında plajlar bölümü var. Orası kumsal, sığ. Burası biraz kayalık. Ama şnorkellerle yüzdüğümde çok mükemmel balıklar, çupra vesaire gördüm. Antik kente şuradan bir giriş var ileriden. Müze kartıyla giriş yapılabiliyor. Müze kartını kişi başı 100 TL'ye çıkardık. Yılda 2 kez girme hakkı var. Karavancı arkadaşlar istediği yere koyabilir ama burada güneş aldığı için karavanlar en güzel yer burası. Burası kuzey bölümü. Kuzey bölümü daha rüzgarlı, daha esintili olduğu için tecrübeli olan Halil abi bize burayı önerdi. Dün şu orman ağaçlarının içerisinde kaldık. Orası biraz daha böyle esintisi az olan bir yerde. Gölgelik bol ama karavan gölgede işte maalesef paneller güneş almayınca sıkıntı olabilir. Gerçi burada kamp kurulamıyor. Günübirlik. Sabah giriyorsun, 8'de açılıyor. Akşam 8'de tekrar geri çıkış yapılıyor. Mevcut halen kazılar da yapılıyor. Burada ayrıca duş, tuvalet imkanları var. Küçük bir büfesi var. Kemer Antalya yolu üzerinden hemen kısa bir mesafede buraya ulaşılabiliyor.